Selamünaleyküm. APS marka Doğan Kartal Şahin'in 12 diş kilometre dişisi, ters diş. Şimdi bu kilometre dişlilerinde ters diş, düz diş nasıl anlaşılır? Onun için bir video çekelim istedik. Kilometre dişlisi zaten sökülmeden bu diş sayısı belli olmuyor. Modele göre böyle ezbere kafadan sallanacak bir şey değil, şu modelde bu çıkar diye. Bir yeni modellerde belki. Ama eski modellerde 4 ileri araçlarda ve yeni modellere, yani 96 sonrasına kadar olanlarda illa sökülüp diş sayısı belirlenmesi gerekiyor. Şimdi bu ters diş. Neye göre ters diş? Montaj civatası tombul taraf sağa bakarsa ters diştir. Solda olursa düz diş olur. Bunu videoya göre konuşuyorum şu an. Bu şekilde montajlandığını varsayalım. Arabada nasıl montajlandığını bilemediğim için onu da araştırma fırsatım olmadı. Tekrar montaj civatası yönüne bakarak montaj civatasının videoya göre söylüyoruz. Sol tarafındaysa tombul taraf ters diş, sağ tarafındaysa düz diş. Yani montaj civatası esas alınacak. Montaj civatası nerede? Yukarı bakıyor. Sağ tarafı tombulsa ters diş. Sol tarafında tombul tarafsa düz diş. Ayrıyetten söktün. Hiç sağına soluna montajına bakma. Burası yarıklıysa ters diş. Burası komple kapalıysa, yani şu şekil komple kapalıysa düz diş. Bunu ayırmanın şekli şeklebeti bu. Zaten her halükarda dişi saymak için söküyorsun. Şuradaki yarığı gördüysen ters diş. Zaten böyle tuttuğunda montaj civatası sola bakıp tombul taraf sana bakıyorsa gene ters diş. Yani bunu ayırmanın mantığı bu. Montaj civatası şayet öne bakıp, her halinde anlatıyorum anlayın diye. Montaj civatası sola bakıyor, tombul taraf arkada kaldı, düz diş. Burası komple kapalı, düz diş. Yani bu çok basit bir şeydir aslında. Bunu birçoğu bilmez. Öyle diyeyim yani, ne ustası bilir ne satıcısı bilir. Bu şekilde bir bilgilendirme videosu yapalım. Bizden sonra da birilerine bir şekilde bilgi aktarılmış olsun. Evet. Bu da 12 diş ters APS marka. APS İtalyandır. Kilometre dişlimiz.